Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Uğur Hoca. Kareköklü ifadelere ikinci video ile devam ediyoruz. 3. Kök dışına çıkarma. Karekök içindeki bir sayının kök dışına çıkması için içindeki sayının asal çarpanları şeklinde yazılır. Asal çarpanların kuvveti çift sayı ise kuvvet yarıya bölünerek dışarı çıkar. Ya da kök içindeki sayı tam kare ise arkadaşlar, hangi sayının karesi olduğunu bilerek ona göre çıkaracağız. A ve N tam sayı olmak üzere A üzeri 2n kök içerisinde ne olacak? Kuvveti yarıya böleceğiz. 2n'i yarıya bölersek arkadaşlar ne olacak? N. O zaman dışarıya A üzeri n şeklinde çıkacak. Hemen örnek 1 ile yukarıdaki formüle göre soruyu çözelim arkadaşlar. 81'i bölüm algoritması kullanarak asal çarpanlarına ayıralım. 3'e böldüm. Burası 27. 3'e böldüm. Burası arkadaşlar 9. 3'e böldüm 3. 3'e böldüm 1. 81 aslında neymiş? Kök içerisinde 3 üzeri 4'müş. Baktım kuvvet 4 arkadaşlar. Kuvvet 4 ise yarıya bölünüp dışarı çıkacak. Yani 3 üzeri 4 bölü 2. Yani sonuç ne olacak? 3 üzeri 2. Diğer bir ifadeyle 9. Ya da hangi sayının karesi 81 arkadaşlar? 9'un. Sonuç ne olacak? 9 olacak. Geldik 144'ü aynı şekilde yapalım. 2'ye böldüm 72. 2'ye böldüm 36. 2'ye böldük 18. 2'ye böldük 9. 3'e böldük 3. 3'e böldük 1. Gördüğünüz gibi kök içerisinde ne olacak? 2 üzeri 4 çarpı 3 üzeri 2. Kuvvetleri yarıya bölerek dışarı çıkaracağız. 2'nin kuvveti 4'tü. Yarıya bölersek ne olur? 2 üzeri 2 olur. 3 üzeri 2. 2'yi yarıya bölersek arkadaşlar ne olur? 3 üzeri 1. Bu 4'tü. Şu arkadaş da 3, çarparsak 12. Ya da hangi sayının karesi? 144, 12'nin. Bir yöntem daha var. Yine asal bölüm algoritmasından yapacağız. İkizler arkadaşlar dışarı çıkacak. 3 çarpı 3'ten 9. İkizler dışarı çıktı. Çarparsak 2 kere 2 4, 4 kere 3 12. Şimdi A tam olarak kök dışına çıkamayan ve A kök B şeklinde yazılan sayılar. Bunlar A kare çarpı B. Kök içerisinde ise A dışarıya çıkacak, B içeride kalacak. Öyleyse hemen kök 24. 24'ü asal bölen algoritmasını kullanarak asal çarpanlara ayıralım. 24'ü 2'ye böldük 12. 2'ye böldük 6. 2'ye böldük 3. 3'e böldük 1. Ne demiştik? İkizler dışarı çıkacak. O zaman dışarı çıkan sadece 2. İçeride kalan kim olacak? 2 çarpı 3'ten 2 kök 6 olacak. 80 için de aynı şeyi yapalım. Yine bölen algoritmasını kullanalım. 2'ye böldüm 40. 2'ye böldüm 20. 2'ye böldüm 10. 2'ye böldüm 5. 5'e böldüm 1. Ne olacak? İkizler dışarı çıkacak arkadaşlar. İkizleri dışarı çıkardım. İçeride kim kaldı? 5. 2 kere 2 4. Dışarıda 4 var. İçeride 5 var. Evet, hemen diğer sayfaya geçelim arkadaşlar. 5. Kök dışındaki sayıyı kök içine alma. Kök dışındaki bir sayı kök içine alınırken karesi alınarak içeriye alınır arkadaşlar. Mesela a kök b kök içine alınırsa kök a kare çarpı b olacak. Örnek aşağıda verilen sayıları kök içerisine alınız demiş. 5'i ben kök içerisine alırsam kök içerisine 5'in karesi yani 25 çarpı 6 diye girecek. 25 çarpı 6 da arkadaşlar kaç yapar? Kök 150 yapar. Geldik C şıkkına. Kök 2 dışarıda, kök içine alacağız. O zaman kök içerisine alırsam kök 2'nin karesi çarpı 7. 2'nin karesi 4. 4 ile de 7'yi çarparsam kök 28 olur. Geldik D şıkkına. Kök 13. Pardon 13. 13 kök içine koyacağız. 13 kök içine koyacaksak karesini alacağız. 13'ün karesi kaç yapar? 169. Geldik B'ye. B arkadaşlar 8 kök 3'müş. 3'ü kök içine alacaksak 3'ü kök içine alırsak 3'ün karesi çarpı 8. 3'ün karesi kaç? 9. 9 ile 8 çarparsam kök 72 olacak. Örnek kök 80 sayısı A kök B şeklinde kaç farklı şekilde yazılır demiş. O zaman şöyle yapacağız. Bu soruda arkadaşlar mümkün olduğu kadar 80'in çarpanlarını tam kare sayılarla çarpım haline getireceğiz. Mesela tam kare sayılarımız kimlerdi? 1 bir tam kare sayıydı. 1 çarpı 80. Sonra ne olacakmış? 4 çarpı 20. Sonuç hep 80'i verecek. Sonra arkadaşlar başka ne var? 16 çarpı 5 var. Bu arkadaşların hepsi neymiş? Kök içerisindeymiş. O zaman 4 neyin karesiydi? 2'nin. O zaman 2 kök 20 yaptı. 16 neyin karesiydi? 4'ün. O zaman 4 kök 5 yaptı. 1 neyin karesiydi? 1'in. O zaman 1 kök 80 yaptı. O zaman A kök 5 şeklinde kaç farklı şekilde yazılırmış? 1, 2, 3. 3 farklı şekilde kök 80 sayısı A kök B şeklinde yazılabilirmiş arkadaşlar. Kareköklü sayılarda sıralama. Kareköklü sayılarda sıralama yaparken kök dışındaki sayıyı kök içine koyacağız. Kök içindeki en büyük sayı kimse en büyük sayı olacak. Tabi işaretlere de bakmayı unutmayacağız. Negatif sayılar her zaman pozitif sayılardan küçük. Hemen geldim şuna, eksi kök 32.
Kök 7, kök 26. Burada eksi olduğu için bu arkadaş en küçük. Kök 26 en büyük. Küçükten büyüğe der o demiş. O zaman en küçükten başlayayım. Eksi kök 32. Kimden küçük? Kök 7'den küçük. Kök 7 kimden küçük arkadaşlar? Kök 26'dan küçük. Geldik örnek. Sayılarını büyükten küçüğe doğru sıralayın. Temel mantığımız neydi? Kök içine koymaktı. O zaman 3 kök 7'yi kök içine koyacağım. 3'ü kök içine koyarsak 9 diye girer. 9 çarpı 7'den kök ne yaptı? Kök 63 yaptı. 4 kök 6. 4'ü kök içine koyarsak 16 diye geçer. 6 ile çarparsam kök 96. 5 kök 2. 5'i kök içine koyarsak karesini alacağız. 25. 25 çarpı 2'den kök 50 oldu. Şimdi içerideki sayılar büyükten küçüğe doğru sıralayacağız. En büyük sayı kim? 96. O zaman kök 96 kimden büyük? Kök 63'ten büyük. Kök 63'te kök 50'den büyük. Pardon. İşareti yapmayı unuttuk. Kök 50'den büyük oldu. O zaman ne olacakmış? Şöyle yapıyoruz hemen. 4 kök 6 büyüktür 3 kök 7'den. 3 kök 7 de büyüktür 5 kök 2'den. Hemen diğer sayfaya geçelim. Örnekle devam edelim. 3 kök x sayısı 6 kök 2 sayısının değerinden büyüktür. Buna göre x yerine yazılabilecek en küçük sayı kaçtır demiş. Bize söylenen şu arkadaşlar. 3 kök x büyüktür 6 kök 2'den. O zaman ne yapacağız? Hemen ifadeleri kök dışındakileri kök içine koyacağız. 3'ü kök içine koyarsak ne olur? 9 diye geçer. O zaman 9 çarpı x. Ne oldu? Kök içerisinde. 6'yı kök içine koyarsak 36. 2 ile çarparsak kök 72. Büyüklüğü nasıl sıralıyorduk arkadaşlar? Pardon. Kök 72 ne olacakmış? 9x'ten küçük olacakmış. Hemen 9x büyüktür 72. Her iki tarafı 9'a bölersek x buradan ne olacak? 8'den büyük olacak. 8'den büyük en küçük sayım kaç? 9. O zaman cevabımız kaçmış? 9'muş. Sıralamasına göre B sayısının alacağı değerler toplamı kaçtır demiş. Bu sıralama için dışarıdaki ifadeleri kök içine koymamız gerekiyor. Hemen 2'yi kök içine koyarsak kök 41'i aynen yazdım. 2'yi kök içine koydum. O zaman ne oldu? 2'nin karesi 4. Kök 4b oldu. 4'ü kök içine koyarsam 16, 3 ile çarparsam 48 oldu. O zaman benim ifadem ne olacakmış arkadaşlar? Şu an sadece kök içlerdekileri alacağız. Benim ifadem 4b ve 48 arasında bir değer olacak. O zaman burada her iki tarafı 4'e bölersek burası ne olacak? 10 virgül 41'i 4'e böldüm 10,25. 4'e böldüm B. 48'i 4'e böldüm 12. O zaman B'nin alacağı tek değer var. O da kimmiş arkadaşlar? 11'miş. Şimdi geldik yaklaşık değer. Köklü ifadelerde hemen hemen en çok çıkan soru tarzlarından bir tanesi arkadaşlar. Genelde soruların içinde soruyorlar. Yaklaşık değer bulma. Yaklaşık değer istenen sayıdan küçük ve büyük tam kare sayılar bulunur. Önce bir tam kare sayı bulacağız. Kendisinden büyük tam kare sayı ile arasındaki fark alınır. Kendisinden küçük tam sayı ile arasındaki farkı alacağız. Hangi tam kareye yakınsa o köklü sayı yaklaşık olarak o tam karenin kareköküne eşit olur diyeceğiz. O zaman geldik kök 37. Kök 37 arkadaşlar bundan küçük en büyük tam karem kaç? 36. Kök 37'den büyük en küçük tam karem kaç? Kök 49. O zaman benim sayım ne olacakmış? İkisinin arasındaki fark 1. İkisinin arasındaki fark kaç çıkar? 11 mi çıkar? 12 mi? 12'ymiş. Kimi alacağız o zaman arkadaşlar? 36'ya daha yakın. O zaman bizim kök 37 sayımız kök 36 dışarıya 6 diye çıkar. Yaklaşık olarak 6'ya eşittir diyeceğiz. Anlaşılmadık bir şey var mı arkadaşlar? Tekrar söylüyorum. Verilen köklü ifade kendisinden küçük en büyük tam kare ile kendisinden büyük en küçük tam karenin kök içerisine alıp dışarı çıkaracağız. Burası da 7'ye eşit. Hangisine daha yakınsa yaklaşık olarak odur diyeceğiz. Hemen bir sonraki sayfaya geçelim. Kök 7 sayısının yaklaşık değerini bulun demiş. Yaklaşık değerini bulacaksa arkadaşlar bir yöntem daha var. Onu da göstereyim. İlk başta birinci yolla gösterelim. Hangi sayıya daha yakın? Kök 7. Kök 7'den küçük en büyük tam karem kaç? Kök 4. Kök 7'den büyük en küçük tam karem kaç? Kök 9. O zaman kime daha yakın? İkisinin arasındaki farkı alıyorum. 7'den 4'ü çıkarırsam 3. Geldim 9'dan 7'yi çıkarırsam 2. Kime daha yakın arkadaşlar? 9'a daha yakın. O zaman diyeceğiz ki kök 7 yaklaşık olarak 3. Ama tam yaklaşık değerini bulmak istiyorsak ikinci yöntemi göstereyim hemen. Yine aynı şekilde kendisinden küçük ve kendisinden büyük tam kareleri bulacağız. 4, kök 7, kök 9. İlk başta genişliğimizi bulacağız. Genişlik kaç arkadaşlar? Büyükten küçüğü çıkarırsam 5. Sonra küçükten istenen sayı arasındaki farkı alacağız. 3. Kök 4 dışarıya ne çıkacak? 2. Şimdi adım adım yazıyorum. Kök 7 sayısının yaklaşık değeri şöyle bulunacak. Kendisinden küçük tam kareyi tam sayı olarak yazacağız.
Büyükle küçük arasındaki iki tam kare arasındaki farkı payda olarak yazacağız. Kendisinden küçük tam kare ile farkı da pay olarak yazacağız. O zaman bu arkadaşın yaklaşık değeri, hemen bunu ondalıklı sayıya çevireyim. 2 tam 2 ile genişletirsem 6 bölü 10, yani yaklaşık olarak 2,6 demek. Hemen gelelim kök 14 sayısını da yaklaşık diyerek önce tam kareyi bulalım. Hangi tam kareye daha yakın? Birinci yol olarak bu olsun. Hangi tam kareye daha yakın onu bulalım hemen. Kök 14. Kendisinden küçük tam kare kaç? 9. Kendisinden büyük tam kare. İlk tam kare kaç? 16. Hangi sayıya daha yakın olduğunu bulmak için ikisinin arasındaki farkı alalım. Burası 5. Şurası 2. 16'ya daha yakın. O zaman ne diyeceğiz? Kök 14 tam sayı olarak kök 16 dışarıya ne diye çıkar? 4. Yaklaşık olarak 4 diyeceğiz. İkinci olarak tam yaklaşık değerini soruyorsa arkadaşlar yapacağımız şey hemen kök 9, kök 14 ve kök 16. İlk önce iki tam kare arasındaki farkı buluyoruz. İki tam kare arasındaki fark 7. Kendisinden küçük tam kare ile arasındaki fark kaç? 5. Kendisinden küçük tam kare dışarı nasıl çıkar? 3. O zaman kök 14 arkadaşlar 3 tam yaklaşık olarak diyelim. 3 tam 7 bölü kaçmış? 5'miş. Hemen gelip 5'i 7'ye bölelim. 5'i 7'ye bölersek kaç kere var? 0 kere var. Buraya bir 0 yazdım. Virgül attım. 50'nin içinde 7 kere var. 49'u yazdık. 1 kaldı. 1'in yanına bir 0 koydum. 10'un içinde kaç kere var? 1 kere var. Ne oldu? 7'yi yazdım. 3. 3'ün içinde kaç kere var? 3'ün içinde yok. Bir 0 yazdık. 30'un içinde 3 kaç kere var? Pardon 7. 4 kere var. Bu da yaklaşık olarak arkadaşlar 3 tam 7,14 şeklinde bir sayı olacak. Örnek 12 artı kök 41 sayısının yaklaşık değerini bulunuz demiş. Zaten 12'nin tam sayı. O zaman kök 41'in yaklaşık değerini bulmamız gerekiyor. Hemen kök 41'den küçük en büyük tam kareyi bulalım. Kök 36. Kök 41'i yazdım. Kök 41'den büyük en küçük tam kareyi bulalım. Kök 49. Yaklaşık değeri dediği için ikisinin arasındaki fark, tam kareler arasındaki fark kaç? 13. Kendisiyle tam kare, küçük tam kare arasındaki fark kaç? 5. Küçük tam kare dışarı kaç çıkıyor? 6. O zaman kök 41 arkadaşlar yaklaşık olarak 6 tam 5 bölü 13. 5 bölü 13 de yaklaşık kaç yapar? 6 virgül yarıma yakın olarak düşünürsek 6,5. İkisinin toplamını sormuş. 12 artı kök 41.
Bu arkadaş neydi? 6,5'ti. 12 ile 6,5'i toplarsak yaklaşık olarak sonucumuz kaçmış? 18,5 olacak. Hemen geldik kök 11 artı 5 sayısının yaklaşık değerini bulma. 5'i biliyoruz zaten. O zaman kök 11'in yaklaşık değerini bulacağız. Kök 11 kendisinden küçük ilk tam kare kaç? 9. Kendisinden büyük ilk tam kare kaç? 16. O zaman bizim genişliğimiz kaç? İki tam kare arasındaki fark yani 7. Kendisinden küçük tam kare ile arasındaki fark kaç? Bakıyorum 2. Kendisinden küçük tam kare dışarı kaç çıkar? 3. O zaman kök 11 3 tam 2 bölü 7'ye eşit. Bu da arkadaşlar yaklaşık 3 virgül, hemen 2'yi 7'ye bölerek yapalım. 2'nin içinde 7 yok. Bir 0, bir virgül attım. O zaman 20'nin içinde 2 kere var. 14'ü yazdık. Buradan geldik. 6 kaldı. Bir 0 yazdım. Kaç kere var? Yanlış değilsem 8 kere var. 56 yaptı. 4 kaldı. Bu kadar yeter sanırım. O zaman kök 7 ne olacakmış? 2 bölü 7 0,28'e eşitmiş. Hemen gelip 28'i yazdık. Yani o zaman kök 11 neye eşitmiş? 3,28'e. 5 ile toplamamızı istemiş. 5 artı kök 11. Bu arkadaşın değeri kaçmış yaklaşık olarak? 3,28. 5 ile 3,28'i toplarsak ne yapar? 8,28 yapar. Hemen diğer sayfaya geçelim arkadaşlar. Evet, bu son sayfaymış. Videomuz buraya kadardı. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Sağlıklı günler arkadaşlar.